Merhaba arkadaşlar, bugün fetih yapıyoruz.
Beni kimse yenemez hem de asla. Haha, Türkiye benim diye.
Git lan şuradan. Bana saldırmaya geliyor dela.
Sen saf mısın hehe.
Mal saf zannediyor lan.
Inko ke safsın da ondan.
Ya Rabbi sabır. Haha, ne kadar safla bu Atina İmparatorluğu. Başka fetihler istiyorum lan. Aha, Moldova Krallığını aldım. Burayı da istiyorum. Bu ne la, burası bebek işi la. Kardeşim ben de burayı alıyorum. Kardeşim keşke burayı baştan alsaydım. Bir sonraki bölümde İtalya alanını alacağım.